Bu video House Point işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de House Point ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhabalar, herkese Türkiye'den, İstanbul'dan selamlar, sevgiler. Bugün tüm yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Bugün bir önceki seçim döneminde, genel seçimler öncesinde mevcut iktidar tarafından yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza verilen sözler vardı biliyorsunuz. Bu sözler yerine getirildi mi? Getirilmedi mi? Ve bu sözlerle ilgili Ankara'da herhangi bir çalışma var mı yok mu, bunları size anlatacağım. Seçim döneminde verilen sözler oylar alındıktan sonra yoksa unutuldu mu? Bildiğiniz üzere her seçim öncesinde siyasetçiler gelip çeşitli vaatlerde bulunuyorlar. Yurt dışına da gelip insanlara şunları yapacağız, bunları yapacağız, işte şu eksikleri biliyoruz vaadinde bulunarak, tespitlerinde bulunarak ve bu sorunları da çözeceklerini ifade ediyorlar. Değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza verilen üç tane söz bugüne kadar tutulmadı. Neler bunlar? Bunlardan birincisi, yüz seksen beş gün kuralıyla araçlarını vatandaşlarımızın dört yıl boyunca Türkiye'de bırakacakları, bunun için tekrardan iki yılın ardından Türkiye'den çıkmayacaklarına dair bir çalışma yapacaklarını, kanun, bir yönetmelikle bu sorunu aşacaklarını ifade ettiler. Bununla ilgili olarak sadece emekliler için bir yönetmelik çıkartıldı. Ancak diğer tüm vatandaşlarımız için araçlarını dört yıl Türkiye'de kullanabilmeleri için herhangi bir çalışma yapılmadı. Bununla ilgili olarak şu anda Ankara'da herhangi bir çalışma yok. Bunun anlamı şu: söz verildi ancak unutuldu yorumunu yapabiliriz. Nitekim yurt dışında yaşayan pek çok vatandaşımız bununla ilgili olarak, bu vaatle ilgili olarak mevcut siyasi partiye oy verdi. Dedi ki biz bunu bekliyoruz dedi sizden ve nitekim oyunu vererek de bu teveccühünü gösterdi. Ancak Ankara'da bununla ilgili olarak hiçbir adım atılmadı. Seçim beyannamelerinde şu anda ekranda görüyorsunuz, bununla ilgili olarak bir adım atılacağı da açık bir şekilde yazıyordu.
Şimdi gelelim ikinci söze. Bildiğiniz üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız çalıştıkları zamanlar Türkiye'de emekli maaşı alamıyorlar. Yani tam zamanlı çalıştıklarında emekli maaşları bağlanmıyor. O kadar enteresan bir olay ki vatandaş emekli olabilmek için gereken tüm parayı ödemiş. Devlete beş kuruş borcu yok. Ama devlet diyor ki sen bu parayı ödedin, ben seni emekli etmiyorum diyor. Çalışmayı bırakman lazım diyor. E madem öyle bu vatandaşın parasını neden alıyorsun diye adama sorarlar tabii ki. İşte tam bu noktada vatandaşlarımıza denildi ki seçim öncesinde biz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın tam zamanlı olarak çalışması halinde de emekli maaşlarını eksiksiz bir şekilde tam olarak ödeyeceğiz dediler. Seçimin üzerinden iki yıla aşkın bir süre geçti ancak bugüne kadar herhangi bir adım atılmadı. Ankara'da bununla ilgili olarak da hiçbir adım şu anda çalışma yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi siyasetçilerin şöyle bir huyu vardır biliyorsunuz. Siyasetçiler sözleri verirler. Bu sözleri yerine getirmeleri eğer canları isterse bir sonraki seçimi bulur. Yani bir sonraki seçime kadar bunları gerçekleştirmezler. Sonra da müjde, bunu gerçekleştiriyoruz derler. Yani dört buçuk yıl sonra aslında bu sözleri gerçekleştirmek üzere söz vermişlerdir. Ben böyle anlıyorum. Çünkü bugüne kadar bu verilen sözler yerine getirilmiş değil. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza verilen diğer bir önemli söz de bildiğiniz üzere ucuz uçak bileti sözü. Seçim beyannamelerinde şunu ifade etmişlerdi. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın uygun fiyatlarla uçak biletleriyle Türkiye'ye gidip gelmeleri sağlanacaktır denilmişti. Seçimin üzerinden iki yıl geçti. Herhangi bir indirim durumu ya da herhangi seçimin üzerinden iki yıl geçti ama maalesef indirim yok, bindirim var. Ucuz uçak bileti vermek bana göre şu anda hayalden öte başka bir şey değil. Çünkü sağ olsun milli havayolumuz bayrak taşıyıcı olduğu ifade edilen havayolunun yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza yönelik ucuz uçak bilet almalarına yönelik hiçbir adımı yok. Siyasi iradenin talimat vermesi gerekiyor. Siyasi iradenin de bununla ilgili olarak herhangi bir talimatı da şu ana kadar söz konusu değil. Bakın, yurt dışında yaşayan dört kişilik bir ailenin özellikle de izin dönemlerinde, tatil dönemlerinde Türkiye'ye gidiş gelişlerindeki en büyük gider kalemi uçak biletleri. Vatandaş on bir ay boyunca çalışıyor ve Türkiye'de güzel bir tatil yapabilmek için parasını biriktiriyor.
Artık Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında artık ekonomik şartlar eskisi kadar iyi olmadığı için, geçim şartları daha da her geçen gün zorlaştığı için vatandaş uçak bileti ararken adeta cüzdanında yangın çıkıyor. Şimdi milletin parasıyla alınan, milletin vergileriyle bu millete hizmet için alınan bu uçaklara vatandaşın kendisi binemiyor. Yani uçağın sahibi, sahibi olduğu uçağa binemiyor. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir arabanız var, arabaya binemiyorsunuz. Bununla eşdeğer olarak görüyorum ben. Hiç kimse kusura bakmasın. Şu anda yurt dışında yaşayan vatandaşımızın bu uçağa binememesi bana göre siyasetçilerimiz için büyük bir ayıp diye değerlendiriyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız izin dönemleri gelmeden önce o internet sitesi, o acenta vesaire derken değerli izleyicilerimiz ucuz uçak bileti haldır haldır arıyor. Ancak ucuz uçak bileti diye bir şey yok zaten. Kış dönemlerinde uçak firmaları biletleri ucuzlatıyorlar. Çünkü zaten o dönemlerde yolcu sayısı az. Sezonda vatandaş zaten Türkiye'ye gidip gelmek istiyor. Yani izin dönemlerinde, onun haricinde kışın ortasında milletin çoluk çocuğu var, çalışıyor, izni yok. Türkiye'ye kışın neden gitsin? E şimdi siyasetçilere bakıyoruz. Söz verdiler, bunu da yerine getireceğiz dediler. Ama maalesef değerli izleyicilerimiz bununla ilgili de hiçbir adım atmadılar. Yani sözün özü şu: önümüzdeki seçimlerde nasıl bir tablo ortaya çıkacak çok merak ediyorum. Çünkü verilen sözler yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza maalesef yerine getirilmedi. Getirilen sözler var mı? Var. Birkaç tane söz var. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın aslında siyasetçilerden çok büyük beklentileri yok. Bakın, bir uçak biletini ucuz almak istiyor. Çalışırken emeklilik maaşını almak istiyor. Bir diğer önemli konu da kendisine ait olan aracı değerli izleyicilerimiz Türkiye'de iki yıl değil de dört yıl tutmak istiyor. Bunlar çok basit birer talimatla, bu ilgili kurumlara verilecek olan talimatlarla yerine getirilecek olan şeyler. Sözün özü şu: yeter ki yapmak isteyin diye düşünüyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız maalesef şu anda sadece seçim dönemlerinde hatırlanan insanlarımız oldular. Seçim haricinde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili hiçbir hatırlama yok, hiçbir adım atılmıyor. Zaten konsolosluklarımızın durumlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Pek çok konsolosluk sadece kırtasiyecilik yapıyor. Yani işte evrak veriyor, alıyor. Vatandaşın başına yurt dışında Allah korusun bir şey gelirse yandınız, tek başınasınız. Bu yorumu da gönül rahatlığıyla yapıyorum. Özverili olarak çalışan yurt dışındaki konsolosluklarımızdaki personel sayısı çok az.
Vatandaşımız maalesef yurt dışında kendisini yalnız hissediyor. Az önce anlattım. Basit konular dahi çözülmüyor. Hal böyle olunca daha büyük bir şey vatandaşın başına gelirse ya Allah korusun diyorum, başka da bir şey söylemiyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, sizlere güzel bir haber vereceğim. Her yıl yüz binlerce vatandaşımız, yurt dışında yaşayanlar başta olmak üzere otellere tatil yapabilmek için binlerce euro para veriyorlar. Özellikle pandemi sonrasında tatil yapmak çok lüks oldu. Ve son üç yıldır da yine aynı şekilde Türkiye'de tatil yapmak çok pahalı. Şimdi size büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Eğer kendi evinizde tatilinizi yapmak istiyorsanız ve taksitli bir şekilde ev sahibi, yazlık sahibi olmak istiyorsanız şimdi bu dakikadan sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsatı anlatacağım. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde taksitli bir şekilde otuz bin euro peşinatla sizin de yazlığınız olabilir, eviniz olabilir. Evet, sözü fazla uzatmıyorum. Kira öder gibi ev sahibi olabileceğiniz özel lüks projeyi anlatmak üzere sizi yavru vatanımıza, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götürüyorum. Değerli izleyicilerimiz, yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyim. Bugün beni dünyanın pek çok noktasından izleyen saygıdeğer izleyicilerimiz için büyük bir fırsatı anlatmak için buradayım. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız hem kendiniz hem de aileniz için çok çok önemli büyük bir fırsata tanıklık etmek istiyorsanız biraz sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip edin. Çünkü bildiğiniz üzere Akdeniz'in en büyük dördüncü adası olan bizim de yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünyanın her yerinden çok yoğun turist alıyor. Çünkü yılın üç yüz günü burada güneş var, muhteşem evler, muhteşem oteller, bunun yanı sıra keyifli bir tatil imkanı sunuyor. Buraya gelen hemen hemen bütün turistler ben buradan nasıl ev sahibi olabilirim diye arayış içerisine giriyor. yüzde yüz devlet garantisi altında taksitle sizin de burada eviniz olabilir. Kendi evinizde kendi tatilinizi yapabilirsiniz. Burada olmadığınızda ise evinizi kiraya vererek yüksek kira geliri elde edebilirsiniz. Peki Evler ne kadar? Bu evler nasıl? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde nasıl bir hayat sizi bekliyor? Büyük bir fırsatı sizlere anlatacağım. Paranıza para katmak istiyorsanız, benim de artık güzel bir sahil ülkesinde, sahil kentinde evim olsun diyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar izleyin. Şunun için söylüyorum. Çünkü bu yayınımızı izleyen kıymetli izleyicilerimize özel, çok çok önemli, uygun fiyattan bir daireyi hemen sizlere anlatıyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi dairemizin malumunuz içerisindeyiz. Gerçekten çok şık dekore edilmiş. Bunun yanı sıra muhteşem bir manzaraya sahip. Şu anda görmüş olduğunuz bu daire dekore edilmiş vaziyette, eşyalarıyla birlikte dünyanın neresinde olursanız olun siz buradan daire aldığınızda opsiyonlu bir şekilde size dizayn ediliyor, eşyalarınız yerleştiriliyor. Yani valizinizi alıp geleceksiniz. Değerli izleyicilerimiz, içerisinde bulunduğumuz bu daire iki artı bir, yani iki oda bir salon şeklinde, aynı zamanda havuza bakan değerli bir daire ve şunun da altını çizelim. Hepsi birinci sınıf malzemeler. Bu dairenin içerisindeki mutfak ve bunun yanı sıra tüm gömme dolaplar fix bir şekilde size teslim ediliyor. Arzu ederseniz eşyaları da alabiliyorsunuz. Bu dairelerin şöyle bir özelliği var. yirmi dört saat güvenlik, yirmi dört saat oda hizmeti, temizlik hizmeti alabileceğiniz opsiyonlar mevcut. İster yaşarsınız, isterseniz kiralarsınız, gelir elde edersiniz. Bana soracak olursanız Akdeniz'de üç yüz gün güneşi olan bu daireye sahip olmak büyük bir şans. Üstelik çok özel fiyatlarla biraz sonra sosyal tesislerde bu tesisin yetkilisiyle görüşeceğiz. Fiyatları anlatacağız ve burayla ilgili eğer siz de bir adım atmak istiyorsanız, yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir yatırım yapmak istiyorsanız çok çok önemli. Videomuzun bundan sonraki kısmını da lütfen sonuna kadar izleyiniz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu muhteşem projeyi gezdik. Yanımızda Şerif Hanım var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Öncelikle gerçekten çok güzel bir proje. Bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerimiz var. Pek çok şeyi merak ediyorlar.
Hı hı.
En çok merak edilen konuyu söylüyorum.
Evet, dinliyorum.
Şimdi burada ev sahibi olmak demek aynı zamanda tatil hayatı.
Hı hı.
Yani biz siz burada bulunduğunuz sürece tatil yaşıyorsunuz kendi evinizde, değil mi?
Evet. Evet. Doğrudur, doğrudur. Ee, biliyorsunuz Kıbrıs'ta üç yüz altmış beş günün üç yüz günü yaz mevsiminin yaşandığı bir ülkeyiz. Çok şanslıyız bu konuda. O yüzden birçok dünyada birçok yatırımcımız Kıbrıs'ı neden seçiyor diye sorarsanız deniz, kum ve güneş diyoruz. Şu anda örneğin Mart ayındayız ve havamız neredeyse yirmi yedi derece. O yüzden yatırımcılarımız burada aslında sadece ev sahibi olmuyorlar. Aynı zamanda biz onlara bir yaşam sunuyoruz, kalite sunuyoruz ve güven sunuyoruz.
Gelelim işin duygusal boyutuna.
Evet.
Ee, buradan daire sahibi olmak isteyen ya da bu ve benzeri projeleriniz, pek çok projeniz var.
Hı hı.
Ee, daire sahibi olmak isteyen vatandaşlarımız kaç para diye soruyorlar eminim ki. Ne kadar?
Evet. Bu projelerde aslında birçok daire tiplerimiz var. Yani sınırlamıyoruz. Stüdyolarımız var, bir artı birlerimiz var, iki artı birlerimiz var, üç artı birlerimiz var, penthouse'larımız var. Ama başlangıç olarak yüz elli bin eurodan başlayan fiyatlarla bu projemizden çok rahat ev sahibi olabilirsiniz. Neden çok rahat diyorum? Çünkü biz direkt peşin satış yapmıyoruz. Eğer projemize başlangıç aşamasından giriş yaparsanız bir ödeme planımız var. yüzde otuz beş peşinat alıyoruz. Bu da yaklaşık bir stüdyo daire için konuşuyorsak elli sekiz bin euro bandında peşinat vererek aylık taksitlerle kira öder gibi ev sahibi oluyorsunuz.
Evet, yani dairenin yüzde otuz beşini peşinat, daha sonra da değerli izleyicilerimiz geriye kalan kısmını taksitle ödüyorsunuz.
Evet, peşinat alıyoruz.
Yani taksitle ev sahibi oluyorsunuz.
Evet. Ev sahibi olabiliyoruz.
Şunun da altını çizelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yavru vatanımızda tüm projeler devlet garantisi altında. Bunun da altını çiziyoruz.
Evet.
Peki taksitle diyelim ki e, başladınız.
Başladık. Evet.
Biraz sonra değerli izleyicilerimiz bu izlemiş olduğunuz projeden daha büyük bir projeye gideceğiz. yüzde seksen aşamasında Yaklaşık yedi buçuk sekiz ay sonra da teslim edilecek. Diyelim ki o projeden biz bir daire beğendik, aldık.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz aynı zamanda tatilimizi burada yaşamak istiyoruz vesaire. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türkiye'den günde herhalde bir on beş tane uçak var. Bunun yanı sıra e, Mersin'den, Adana'dan, feribotlar, İzmir'den, Ankara'dan uçakların yanı sıra e, direkt uçuşların dışında feribotla da gel bir saat mi sürüyor?
Direkt uçuşlar var zaten. Evet. Bir saat. Bir saat, bir saat on beş dakika.
Bir saat. Evet. Peki. Şimdi siz taksiti ödüyorsunuz.
Hı hı.
Evi teslim aldınız. Evi teslim aldıktan sonra da diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Almanya'ya geri döneceksiniz. Bu ev boş mu kalıyor? Ne oluyor?
Hayır. Bizim, e, bizim aynı zamanda bir de turizm departmanımız var.
Ne oluyor?
Yatırımcımız dilerse bu kira sistemine girerek, e, dilediği zaman kendi gelip kalabilir. Gelmediği zamanlarda da kira sistemine girip aynı zamanda bir döviz bazında bir kira getirisi elde edebiliyor.
Yani yaşamadığınızda siz kiraya veriyorsunuz.
Kiraya verebilirsiniz.
Aylık ne kadar?
Evet, tüm işletimi bize ait oluyor.
Hı hı.
Tüm bakım, onarım, temizlik, e, her türlü işletim sistemi bizde oluyor. Yatırımcı sadece yıl sonlarında parasını alıyor.
Parasını alıyor. Aylık ne kadar getirisi var mesela? En az, en az.
E, her daire tipinin dediğimiz gibi tabii ki değişiyor. Stüdyo bir daire için konuşabiliriz. En kötü senaryo olarak biz kötü senaryo olarak bin euro bandında diyoruz stüdyo dairelerimiz.
En düşük bin euro.
Evet, evet. Günün sonunda yatırımcı daha da mutlu oluyor.
Tabii bu arada ev fiyatları da artmaya devam ediyor.
Tabii, tabii.
Oradan da kazanıyor.
Hem döviz bazında kira getirisi elde ediyor hem de zaten, e, dairelerimiz döviz bazında satıldığı zaman oradan da aynı zamanda yüksek, e, bir değer ka-, artışı alıyor.
Evet, değerli izleyicilerimiz, biraz sonra gideceğimiz yerde de göreceksiniz. Bu bölge Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en değerli bölgelerinden bir tanesi. Deniz, doğa, yeşillik, yani ne ararsanız hepsi bir arada ve muhteşem bir havası var. Bunu da altını çizmek istiyorum. Peki.
Kesintisiz bir sahilimiz var. Long Beach bölgesindeyiz şu anda. Kuzey Kıbrıs'ın İskele Long Beach de-, bölgesi dediğimiz bölge, Magosa'dan başlayıp Karpaz'a kadar uzanan kesintisiz bir sahili var ve dilediğiniz zaman arabanızı nereye park ederseniz denize girebileceğiniz bir sahil.
Hı hı. Hı hı. Evet değerli izleyicilerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tüm plajlar halka açık, tamamı ücretsiz. Onun da altını çiziyoruz. Devlet garantisi altında olduğunu söyledik. Proje bittiğinde hemen tapunuzu da alıyorsunuz. Bu da çok çok önemli.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları değil, diğer ülke vatandaşları da Almanya, Fransa, Hollanda, Amerika, Kanada hangisi olursa olsun onlar da buradan tapularını alıyorlar.
Yabancı.
Yani mülk sahibi olabiliyorlar. Akdeniz'deki diğer adalara göre çok çok uygun. Bunun da altını çiziyorum. Yani bu paralara hem ev sahibi olup hem de bir de üstüne gelir elde edeceksiniz. Bu da çok çok önemli, büyük bir avantaj olarak görüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Yani sözün özü şu değerli izleyicilerimiz, Kendiniz için, aileniz için, geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu ve benzeri projeler için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekran altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. House Point olarak siz bu ve benzeri projelerle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Sözü fazla uzatmıyorum. Hemen izninizle yaklaşık yedi sekiz ay sonra teslim edilecek olan bu izlemiş olduğunuz projeden daha büyük, daha lüks bir projeye sizi götüreceğiz ve orayı da görmenizi istiyoruz.
Evet.
Taksitle ev sahibi olmak istiyorsanız, devlet garantisi altında tapunuzu almak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Şerif Hanım izninizle şimdi o daha büyük inşaat projesine gidelim, olur mu?
Gidelim, olur.
Peki, buyurun.
<laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, az önce izlemiş olduğunuz bitmiş projenin şu anda ikinci etabındayız. Bu inşaat, yani ikinci etap Aralık iki bin yirmi beşte bitecek, evleriniz teslim edilecek. Şu anda yoğun bir şekilde çalışma söz konusu. Daireler, kaba inşaatları bitmiş vaziyette, çok kısa bir süre sonra ince işler de başlayacak. Görmüş olduğunuz tüm daireler değerli izleyicilerimiz ikinci etaba ait daireler, bilginiz olsun. Eğer siz de burada benim de bir dairem olsun, ben de bir yatırım yapmak istiyorum diyorsanız ekranın altında şu anda görmüş olduğunuz House Point ile irtibata geçebilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun.